Arkadaşlar 3D AYT video destekli defter kitabından güzel bir trigonometri sorusu çözelim. Kenar uzunlukları ve iç açıları aşağıda gösterilen üçgende x artı y 135 derece, tanjant y 1 bölü 2, buna göre b artı c toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle x artı y 135 derece verilmiş, x ve 2y var. Dolayısıyla bu 2y'yi y'ye y diye iki tane parçaya ayırmak istiyorum. Neden bu hareketi yaptım? Çünkü iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bu açıya eşit. Bakın burası x artı y oldu. Yani 135 derece oldu diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir de bana tanjant y'yi vermiş. Dolayısıyla y'yi içine alan dik üçgen oluşturmak istiyorum ama 135'i bölmeyelim. 135 de özel bir açıdır. Dolayısıyla 135'in bütünleri 45 derece. Bakın dışarı doğru bir tane dik üçgen oluşturmuş olsak. Bakın burası 45 oldu. Bu da 45 oldu. Yani ikizkenar dik üçgen oldu. Bu kenara m, bu kenara m dersem burası m kök 2 oldu diyebilirim arkadaşlar. Peki. Şimdi başka ne söyleyebilirim acaba? Şimdi burayı bana 45 verdi. Başka bir de şunu verdi. Tanjant y 1 bölü 2. Bakın şu üçgene bakalım. Buraya B diyelim. Buraya K, buraya L diyelim. BKL üçgenine baktığımda tanjant y ne olur arkadaşlar? KL bölü BK olur değil mi? KL'yi bana M vermiş. Tanjantın da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla BK dediğim uzunlukta 2M olmak zorunda. Yani buraya da M kaldı. M'ye 2M oldu. Bu üçgende Pisagor yaparsam burası M, burası 2M ise burası ne olur arkadaşlar? M kök 5 olmuş olur. Bakın soru buraya kadar geldi. Şu anda B uzunluğunu M kök 5 olarak bulmuş oldum. Şu anda 6'yı kullanmadım. Bakın 6'yı kullanmaya çalışıyorum. Soruda verilen her bilgi mutlaka kullanılmalı. Dolayısıyla ben şu uzunlukla ilgileniyorum. Şimdi dikkatimi bir şey daha çekti. Dikkat ederseniz burası y'ye y olduğu için açıortay oldu. Bakın bunun buna oranı bunun buna oranına eşit olmalı iç açıortay teoremine göre. Yani eğer ben buraya n kök 2 dersem şurası ne olur? N kök 5 olur. Çünkü oran kök 5 bölü 2'dir. Şimdi artık ben 6'yı kullanışlı hale getirdim. 6 dediğim şey neymiş? M kök 2 artı n kök 2'ymiş. Kök 2 parantezini alıp sadeleştirirsem 6 bölü kök 2'den m artı n 3 kök 2 gelmiş oldu. Ben neyi arıyorum arkadaşlar? B artı C'yi arıyorum değil mi? B dediğim N kök 5. C dediğimde N kök 5. Bunları toplarsam M kök 5 artı N kök 5. Yani M artı N kök 5'i istiyor benden. M artı N'yi de 3 kök 2 bulmuştum. Bu ikisini çarptığımda cevap 3 kök 10 yani Denizli diyebilirim. Gerçekten güzel düşünülmüş. 3-4 tane kazanımı ölçen zor bir soru. O yüzden de meraklısına demiş arkadaşlar. Yani meraklısına soruları yapamazsanız hiç dert etmeyin. Sadece çözümünü izleyin ve geçin arkadaşlar. Çok fazla cebelleşmeyin. Çok güzel sorular var kitapta. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.